Merhabalar sevgili arkadaşlar. Gökyüzü bu Eylül sonuna doğru Ekim ayında bizler için neler ifade edecek, biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi hali hazırda gökyüzünde Merkür iletişim ve haberleşme gezegeni gerileme hareketini yapıyor 3 Ekim'e kadar. Ondan sonra düzelecek. Hani biraz daha hepimiz süreçlerimizde karar alma aşamalarımızda, iletişimde, yolculuklarda daha net olacağız. Fakat tabii ki Ekim ayı oldukça yüklü. 25 Ekim'de bir güneş tutulması olacak Akrep Burcu'nda. Ardından Mars geri hareketine başlayacak. Aralık'ta bir de Boğa Burcu'nda ay tutulması olacak. Gördüğünüz gibi yıl sonu oldukça aktif ve hepimiz için hakikaten hayatımızda yeni başlangıçlara doğru giderken eski krizleri çözmek için bir şeyleri değiştirmek, düzeni değiştirip değiştirmemek arasında kalacağımız, yapacağımız seçimleri, seçenekleri değerlendirirken biraz daha karar vermek için çaba sarf edeceğimiz bir süreçte olacağız. Tüm bunları elbette ayrı ayrı videolarda sizler için anlatıyor olacağım. Bugün biraz hani daha güzel, içimize belki biraz daha şöyle bir ferahlık verebilecek bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. İlişkiler ve para gezegeni Venüs'ün Terazi burcuna geçişinden ve Venüs'ün Terazi burcunda ne ifade ettiğinden bahsedeceğim. Ve gökyüzünde belki sizler için kullanabileceğiniz, faydalanabileceğimiz özel bir iki günden tarih olarak bahsetmek istiyorum. Hani belki bu tarihleri arzu ederseniz değerlendirebilirsiniz diye. Şimdi her şeyden evvel Venüs, ilişkiler ve para gezegeni Terazi burcunda kendi yönettiği, güçlü olduğu bir konumda. Biz astrologlar Venüs'ün yönettiği ve yüceldiği burçları içeren zamanlarda, bu dönemlerde özellikle bizler için güçlenmek istediğimiz şeyleri yapacağımız tarihler olarak belirleriz, seçeriz. Ve 29 Eylül'de Venüs Terazi burcuna geçecek. 23 Ekim arasında bu güçlü olduğu burçta kalacak. Ondan sonra 23 Ekim'den sonra Venüs düştü, zorlandı, Akrep burcuna geçecek. Dolayısıyla ardından işte dediğim gibi retrolar, tutulmalar derken aslında bakarsak 3 Ekim, 23 Ekim arası biraz daha böyle hani Bir şeyleri halletmek için hızlanabileceğimiz bir sürece işaret ediyor. Şimdi bu süreç içerisinde dediğim gibi tarihlerden size bahsedeceğim ama ilk evvela Venüs Terazi burcunda ne ifade eder? Doğum haritasında Venüs'ü Terazi burcunda olan arkadaşlar da dinleyebilirler. Ya da bu Venüs Terazi geçişinde gökyüzünde hakikaten hani ne gibi temaların bizler için dikkat çekici olacağını da ekleyeceğim. Şimdi ilişkiler gezegeni Venüs dediğimiz gibi bu burçta kişiye güçlü özellikler katar ve kolektife elbette hep ilişkileri dengelemek, diplomasi yapmak, hak, hukuk, adalet aramak için de bir yönelim getirir. Öncelikle karşımızda Venüs Terazi olan kişilerde bir ilişki ustası, bir sosyal kelebek olduğunu bilmeliyiz. Doğuştan romantik ve ilişkilerde mükemmel bir partner olabilecek kişiler olurlar. Oldukça hani barışı, uyumu ve ilişkileri dengede tutmayı önemserler. Venüs teraziler ilişkilerde arabuluculuk yapabilirler ve orta yolu seçerek karar alırken aslında ılıman bir tutumla ilişkilerini sürdürürler. Etliye sütlüye pek karışmak istemezler. Özellikle tartışma, kavga, hani içinde böyle nobranlık, kabalık içeren durumların içerisinde gerçekten olmak istemezler. Böyle gülümseyerek, kibarlıkla, nezaketle böyle agresif ortamlardan sıyrılır kaçarlar. Dolayısıyla bir Venüs terazi kişisiyle iletişim kurmak istiyorsanız, onun kalbini kazanmak istiyorsanız elbette öncelikle çok direkt, kaba, nobran, aşırı dürüstlükle, dürüstlük elbette çok önemli bir özellik ama bunun içerisinde kırıcı, incitebilecek bir tutumla bu bilgiyi karşı tarafa vermemek oldukça bence avantajınıza olacaktır. Ve her şekilde Venüs teraziler fedakar, özverili, karşı tarafı öncelikle düşünen, önce sen diyen kişiler olurlar. Sizin özel günlerinizi unutmazlar. Hediye size özel, sizi tanıyarak, bilerek, neyi seveceğinizi iyi düşünerek, düşünceli hediyeler alırlar. Sizin doğum gününüzü veya özel günlerinizi rahatlıkla organize edebilirler ve elbette bunu oldukça şık, elegan ve seçkin bir biçimde yapacaklardır. Venüs terazi böyle tip top giyinen, çantası ayakkabısıyla uyumlu, küpesi kemeriyle aşağı yukarı aynı renk tonlarında olan, estetiğe Modaya, güzelliğe, kozmetiğe önem veren insanlar ve bu konularda sizlere elbette en şık restoranlar neresi, şu dönemde en revaçta olan mekanlar hangisi, bunlarla ilgili oldukça hani bilgili olup sizi yönlendirebilirler. Her şeyden evvel adil olmak ve medeni olmak Venüs terazi için oldukça önemli. Zaten terazi adaletin burcu, hak, hukukla alakalı bir burç ve Venüs terazilerin hakikaten bir avukat hukukçu ilişkisi kurabilirler veya bu iletişimi rahatlıkla götürebilirler. Meslek olarak da bunu seçebilirler. Diplomatik, politik, arabulucu rolleriyle halkla ilişkileri, insan kaynaklarını, hukuku, uluslararası ilişkileri rahatlıkla götürebilirler. Ve tabii ki estetik anlayışları oldukça yüksek olduğu için de güzellik, moda, sanat, her türlü göze iyi gelen konuda, uyum gerektiren her konuda Venüs teraziler oldukça yetenekli ve başarılı olabilirler ve bununla ilgili organizasyonları oldukça rahat yapabileceklerini söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, Venüs terazilerin hakikaten çok tatlı, çok kibar, çok candan olduklarını biliyoruz. Fakat gölge tarafları da var. Hani ben bir Koç burcuyum. Paylaşımcı tarafları var. Hani bir Venüs terazi erkenden evlenmek, yuvasını kurmak, idealindeki eşe veya partnere kavuşmak ister. Hepsinin idealinde bir partner modeli mutlaka vardır. Hani prenslerini ve prenseslerini arıyorlar. Çocuk oyunlarında bile, çocukluklarında bile işte taçlarını takıp tütülerini giyip ya da smokinli minik küçük prensler olarak ortaya çıkıyor. Hiçbiri böyle çamurlarda bizim gibi kovalara çamur doldurup belki çamurdan kumdan kaleler yapmaya niyetlenmemişlerdir. Niyetlenseler bile ellerini, eteklerini, paçalarını kirletmemek üzere hani daha dikkatli davranıyor olabilirler. Hani bu espri tabii. Fakat gölge tarafları da var ve terazilerin bence gölge tarafı biraz kaçamak oynamaları olabilir ilişkilerde. Çünkü kavga etmeyi sevmezler, paylaşımcıdırlar ve bir ilişkide hakikaten bitiren kişi olmak istemezler. Ama hemen de ilişkiye başlamazlar. Zaman gerekir. Sizi iyi tanıyacak, standartlarına ve kalitesine uyup uymadığınızı anlayacak.
Ondan sonra yaklaşacak. Ama bir kere bir ilişkiye başladı mı da inanın çok rahat söyleyebiliriz ki Venüs Teraziler 4 lastik patlasa da o ilişkiyi götürmek, tamamlamak, bırakmamak için çaba sarf edecek. Fakat başlangıçta dediğim gibi bir iş, bir ilişki, bir iş sözleşmesi neyse hayatında bir bağ içerisine gireceği, söz vereceği bir teması varsa buna evet diyene kadar belli bir bekleme süresi var. Siz de buna sabır göstermelisiniz. Ama kırıldılar ve incindiler diyelim. Çünkü onlar size ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama teraziler 50-50'ci bir burçtur. Kendi sorumluluklarını yerine getirir. Kendi yapması gereken rolü yerine getirir. Sizin rolünüzü de sizin üstlenmenizi ve yerine getirmenizi bekler. Verir, verir, yapar, yapar. Karşılığını alamıyorsa dediğim gibi o tatlı, suskun, sessiz, kadife adımlarla geriye çekiliş başlar. Ondan sonra da Venüs teraziyi geri döndürmek oldukça zordur, kolay değildir diyebiliriz. Sert yüzleşmelerden asla hoşlanmazlar. Sizinle böyle çata çat kavga edebileceklerini hiç zannetmiyorum. Tam tersine objektif, net, kibar, medeni bir tutumla düşüncelerini açıklamak isterler. Ama gerekiyorsa dediğim gibi sizi o kibarlıkla, o nezaketle haddinizi bildirerek durumu açıklayıp ortadan yok olabilirler. Dolayısıyla Venüs terazileri uç noktaya çok fazla getirmemek gerekir. Ondan sonra o içlerindeki avukat, savcı modu <laughs> harekete geçecektir. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Ve elbette kim ne derse desin sevgili arkadaşlar, Venüs terazilerin hayatlarında renk uyumu, ambiyans, çevrelerinde tatlı konuşan, birbiriyle iyi ilişkiler kuran insanların olması onları daha parlatır, mutlu eder, enerjilerini ve ışıklarını çok daha rahat ortaya koymalarına yardımcı olur. O sosyal kelebek tarafları açığa çıkar ve inanın sizler için harika eğlenceler, etkinlikler, yemekler, davetler planlar veya sizi davet eder. Kimin kiminle çok iyi yan yana oturup konuşacağını bilirler. Bir sofra kurulacaksa o sofrada Ayşe'nin yanına Fatma olmaz, Ayşe'nin yanına Hülya'yı koyalım çünkü konuşacak konuları vardır derecesinde insanları tanıyarak, birbirleriyle nasıl uyumlu ve geçimli olabileceklerini düşünerek organizasyonlarını yaparlar diyelim. Şimdi gökyüzünde bu dönemde özellikle Venüs Terazi döneminde bakıyorum tarihlere sizler için hangi günleri nasıl değerlendirebiliriz? Biraz bunlardan bahsedelim. Sevgili arkadaşlar, bir kere 1-2 Ekim tarihlerinde gökyüzünde Venüs-Jüpiter karşıtlığı var. Şimdi bu bir anlamda aslında büyümek, gelişmek arzusunu ama bir yandan da bir tarafa genişlerken, büyümek isterken, bir gelecek hedefi içerisindeyken belki eksik olan bir bilgi ya da eksik olan maddi koşulu fark etmek ve bunun üzerinde belli bir plan yapmaya çalışmak demek. Aslında bakarsak bir fırsat var ama fırsat kaçırılıyor mu, yakalanıyor mu? Bununla ilgili bir ikilem içerisinde olabiliriz ki bu her türlü alana, gerek ilişkiler, gerek ticaret, sözleşmeler, bir kazanç planı için geçerli olabilir. O yüzden hani böyle bir tema çıkıyorsa eksikliğiniz nedir? Bunu fark edin. O gün hani bir şeyi zorlamak, ittirmek olması için ekstra çaba göstermek gerekmez. Sadece farkındalık için karşıt açılar oldukça yararlıdır. Ardından dediğim gibi bu 1-2 Ekim'de fark edilen maddi, manevi ya da ilişkilerdeki eksikliğin onarımı ya da daha iyi ele alınması için harika bir zaman var gökyüzünde. Ekim'in bence en iyi tarihleri bu sevgili arkadaşlar. 13-14 Ekim Venüs-Satürn üçgeni var. İlişkiler gezegeni, kariyer, sorumluluk, profesyonel yaşam gezegeniyle üçgen yapıyor. Dolayısıyla bu anlaşmalar, sözleşmeler, iş görüşmeleri ya da sağlama bağlamak istediğiniz her tür iş için bu tarihler sizler için oldukça iyidir. 13-14 Ekim. Daha sonra bakıyorum gökyüzünde 17, 18, 19 Ekim ortaya çıkıyor. Çünkü bu Venüs'ün yine Satürn'le açısından sonra Mars ile göksel aşığı Mars ile güzel açıda olacağı, kendisi 23 derece terazide oldukça yücelim noktasında Spika adını verdiğimiz çok bereketli bir sabit yıldızın üzerinde olacak Venüs ve oradan Mars'a olumlu açı yapacak ve Güneş'le kavuşuyor olacak. Dolayısıyla hakikaten bu hem ilişkilerde hem sosyal yaşamda hem iş hayatında bize enerji gereken her alanda oldukça dinamik, verimli, etkili, başarı getirebilecek bir gün. Dolayısıyla bu 3 günü değerlendirebiliriz. Ben şahsen değerlendiriyor olacağım. 17, 18, 19 Ekim gökyüzünde güzel enerjiler var. Venüs ilişkiler, para, Mars enerji, dinamizm, Güneş başarı, parlama alanında bu üçü birbiriyle iyi iletişim içerisinde olacağı günlerdeyiz. Daha sonra Venüs 23 Ekim'de Akrep Burcu'na geçecek sevgili arkadaşlar. Ve zaten hemen ardından Akrep Burcu'na geçtikten sonra da tutulma var. Venüsyen Akrep tutulması, Venüs kavuşumlu. Onu zaten ayrı bir videoda anlatıyor olacağım ama hani kemerleri bağlama dönemine yavaş yavaş giriyoruz. Şimdi Venüs Terazi kişiliklerinden bahsettim. Biraz tarihlerden bahsettim. Önemli tarihler bunlar, Ekim için kullanabileceğiniz. Bir kısa not söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi gökyüzünde aslında hani Venüs Terazi dünyada birçok astroloğun özellikle seçim astrolojisinde, electional astrolojide baktığınızda bir anlamda bizim sözleşmeler, anlaşmalar, evlilik, hukuki süreçler hani olumlu gitmesi için kullandığımız zamanlardır. Ve bu verdiğim tarihler seçim astrolojisi bakış açısıyla verilmiştir ve bu tarihleri hakikaten kullanabilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum, şu verdiğim bu Ekim arası tarihler, yani 3 Ekim'den sonra 4 Ekim, 27-28 Ekim tarihleri arasında yapılabilecek şeylerin hani yapılabileceği aralık daha rahat ama ondan sonrası nereden bakarsanız aralığın ortalarına kadar oldukça bizler için telaş, hızlı bir tempo, değişimler, bırakılması gereken şeyler, devam ettirilmesi gereken konularda çaba ve mücadele getirecek maddi, manevi. Hepimiz akrep ve boğa aksında sahip olduklarımızı korumak, güven ve konfor alanımızda mutlu olmaya çaba sarf etmek, paramızı biriktirmek, sağlam yatırımlar yapmak, ilişkilerde düzen kurmak ya da düzenimizi korumak konularında dengemizi bulmaya çalışacağız. Dediğim gibi anlatıyor olacağım bu temaları sizlere. Sevgili arkadaşlar, hakikaten Venüs Terazi'yi aşkta, ilişkilerde, sözleşmelerde, güzellik ve estetik konularında, sosyal yaşamı canlandıracak etkinliklerle ve faaliyetlerle ve bunları planlamak için kullanabilirsiniz. Hepinize harika bir gün diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.